Hayatım, yarına bilet alsana bana. Alayım mı hayatım ben? Dur. İsim? E tamam yazsana hayatım Allah Allah. Iııı... E, z... <laughs> ya desene, kalmayacak bilet. Hadi al. Tc'ni istiyor hayatım. Yaz 273. İki hangisi oluyordu? Hayatım, 2 bildiğin 2 işte. <laughs> tamam, tamam yazıyorum. 273... <laughs> Öf ya. Şu tam, hadi ya! Hadi tamam hadi. Doğum tarihini soruyor hayatım. Tamam, yazı ver doğum tarihini. Yazı. 23 Mayıs. Pff. ya ya hadi yaz doğrusunu ya. Tamam tamam yazıyorum. 14 Ekim. <laughs> hadi bilet kalmayacak yaz doğrusunu. Tamam tamam. 7 Şubat. hadi yazsana doğum tarihi hadi. 11 Mayıs. tamam <laughs> tamam yazıyor tamam. 7 Kasım mı? <laughs> Elveda Orhan. 9 10 yıllık ilişkin mi bir...